Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ramazan Yıldız. Bugün sizinle tonlama konusunu işleyeceğiz. Tonlama çok önemli bir konu arkadaşlar. Çünkü konuşmaya hayat veren şey tonlamadır, vurgudur. Tonlama nasıl yapılır, neye göre yapılır ve geliştirmek için nasıl çalışmalar yapılır, bunlardan bahsedeceğim. Bunun için bilmemiz gereken bir şey var ama sesin tonları. Önceki videoları izliyorsunuz. Kalın ton, pes ton, orta ton ve ince ton, tiz ton nedir? Nasıl yapılır, nasıl çalışılır, nasıl geliştirilir, bunları mutlaka öğreniyorsunuz ki tonlama yapabilelim. Çünkü tonlama sesin değişik tonlarını kullanarak konuşmayı bestelemek, konuşmaya bir hayat vermektir. Tonlama neye göre, nasıl yapılır? 1. Kelimenin ifade ettiği anlama göre. Ne demek bu? Eğer anlam olumsuzsa birazcık kalın tonlar, orta ton ve alt tonları kullanıyoruz. Eğer anlam biraz olumluysa orta ve üst tonları kullanıyoruz. Örnek veriyorum, ölüm. Bakın birazcık kalın tonlar kullanıyorum. Ölüm. Yaşam. Bakın birazcık ince tonlar kullanıyorum. 2. Kelimenin ifade ettiği değer, kelimenin yeri, kelimenin konumu. Bunu nasıl açıklayayım arkadaşlar? Kendinizi merkeze koyun. Kelime sizin nerenize denk düşüyor? Örnek veriyorum, yukarı. Bakın kelime biraz yukarı anlamda, yukarı değerde. O zaman sesi ne yapıyorum? Biraz yukarıdan kullanıyorum. İnce ton, tiz ton. Aşağı biraz pes ton kullanıyorum. Yani aşağı yukarı diyoruz. Bakın bir tonlama yaptık. Uzak. Uzak kelimesi. Ne yapıyorum? Sesi de kendimden biraz uzaklaştırıyorum. İnce ton ve biraz şiddetini arttırıyorum. Uzak. Yakın. Bakın ses bana doğru biraz yaklaştı, kalınlaştı ve sesi birazcık aşağı doğru aldım. Yani ayarını da şiddetini de kıstım. Yakın. Yani uzakta bir yer, yakında bir yer. Bakın tonlama yapmış oldum. Ve duygu. Ne demek bu? O cümleyle, o kelimeyle karşı tarafa anlatmak istediğimiz, geçirmek istediğimiz duygulara göre tonlama yaparız. Olumlu duygular, mutluluk, sevinç, bakın neşe, coşku, bunlar orta ve üst tonlar. Mutsuzluk, hüzün, öfke nedir biraz? Alt tonlar, yani orta ve alt tonlar. Örnek veriyorum. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın söyleyeceğim şey 3 aşağı 5 yukarı biraz ne? Olumlu sesi, çünkü inceden kullandım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın şimdi söyleyeceğim şey ne oldu biraz? Olumsuz hale dönüştü. İşte ne yapıyoruz? Olumsuzlarda birazcık alt ton, olumlularda birazcık üst ton. Hatta bunu şöyle bir örnekle açıklayayım arkadaşlar. Tolga hocamız var biliyorsunuz, birazcık yakışıklı bir hoca değil. Estetik ameliyata girmiş.
Doktoru da benmişim tesadüf. Siz de kapıda bekliyorsunuz. Tolga Hoca o ameliyattan ya çok yakışıklı çıkacak ya tamamen berbat bir konumda çıkacak. Yani yüzüne bakılmaz bir halde çıkacak. Ben de doktorum. Çıktım dışarı. Arkadaşlar içerideki hastanın yakını kim? Bakın ince tonlar kullanıyorum. Size vereceğim haber 3 aşağı 5 yukarı ne? Birazcık olumlu bakın. Arkadaşlar içerideki hastanın yakını kim? O hasta bayağı belli ki birazcık yakışıklı çıkacak. Ben dışarı çıksam ve şunu desem. Arkadaşlar içerideki hastanın yakını kim? Bakın alt tonlar kullanıyorum. Durum ne oldu biraz? Kötüleşti. Şimdi farklı cümlelerle bu alıştırmayı yapmanızı istiyorum. Örnek veriyorum. Size bir şey söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeceğim. Bakın inceden söyleyince anlam değişiyor. Kalından söyleyince anlam değişiyor. Ben bugün bir haber aldım. Ben bugün bir haber aldım. Bunu 10 farklı cümleyle, 20 farklı cümleyle yapabildiğiniz kadar, çalışabildiğiniz kadar çalışın arkadaşlar. Sizinle bir sonraki videoda uygulamalı bir tonlama çalışacağım. İşte tonlama budur ve bu şekilde yapılır. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Eğitimlerimize katılabilirsiniz. Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.